Buyur Hasibe ablam, geldik.
Gördük.
Hoppa. Geç. İndin mi ana?
Sağ olasın İbrahim, zahmet verdik.
Estağfurullah Hasibe ablam, zahmet ne demek?
Haydin, selametle. Haydi.
Oh.
Birgül abla. Servet Hanım. Paltolarımızı getirin.
Demirhan'ı da getirin.
Tamam Safiye.
Bize de müsaade artık. Hadi Pembe. Çıkalım da rahat rahat toparlansınlar.
Tamam. Yalnız fazla oyalanmayın.
Pembe.
Efendim ablacığım. Burada kalmak için yalvaracaksan gerek yok. Kalabilirsin tabii ki. En nihayetinde kardeşiz. Sana torpil yaparım. Ne yapıyorsun be?
Oh be. Eline sağlık Mavi. Resmen içimin yağları eridi.
Sen niye bu kadar öfkelisin ki? Tok gözlü, asil, gururlu mavi göreçki. Ne oldu ha? Tekrar gecekondu hayatına döneceksin diye mi bozuldun?
Sen parayla kafayı yemişsin. Ruh hastası. Benim sevdiklerim yanımda olsun. Sağlıklı olalım. Bana yeter. Ama sen? Sen kendine kocaman bir mezar aldın. Şimdi tek başına cehenneminde kal.
Ay çok dokunaklı ya. Şimdi ağlayacağım.
Hadi çocuklar hadi uzatmayın artık. Herkes toparlansın. Hadi Fazıl Bey artık.
Evet, uzatmayın. Defolun gidin göreçkiler.
Sus! Abi bırak bu ahlaksıza muhatap olma.
Allah belasını versin onun.
Metin, hani ananla kaldığınız oda var ya yavrum. Heh, haydi git oraya da televizyon seyret. Hadi nenem.
Tamam babaanne.
Kız gene ne kavgasına tutuşmuş ya bunlar. Konağı yıkacaklar ha.
Hiç bilmiyorum ki ne Fatma'm ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Metin'i mahsus yolladım çocuk şahit olmasın diye. Yani şu goreçkilerin yüzünden evladımın psikolojisi bozulmasını istedim ya. Haydi gidelim bakalım ne olmuş. Merak ettim vallahi.
Hadi gidelim.
Hadi çocuklar. Bu kızı ne görmeye ne de dinlemeye tahammülüm kalmadı artık.
Alsın konağını da başına çalsın.
Çalsın. Bu konakta tek başına yaşarsın artık.
Ağaç kavuğundan çıkmadım ya. Niye yalnız yaşayayım?
Aha, annen de geldi Pembe. O seni göreçkilerden korur. Ben bu drama daha fazla katlanamayacağım. Hadi Seyfi çıkalım biz.
Hadi çıkak baba.
Anne senin ne işin var burada?
Ben çağırdım. Sizleri nasıl def ettiğimi görsün diye. Annem. Faysal Bey'le birlikte ellerinden şirketlerini ve evlerini aldık. Şimdi tıpış tıpış konağı terk ediyorlar.
Hasibe anne. Senin Pembe'nin yaptıklarından haberin var mıydı?
Yok oğlum. Mühim havadislerim var dedi. Biz ondan geldik.
Anneciğim, artık oyun oynamak zorunda değilsin. Göğsünü gere gere sevinebilirsin.
Ana, siz beni de mi kandırdınız? Siz küs değil miydiniz ya?
Değildik yengeciğim. Oyun oynadık onlara. Küsmüşüz gibi yaptık.
Pembe sus, sus.
Anne senin haberin var mıydı yani? Sen böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın ya?
Yok annem. Pembe her bir şeyi anlatmadıydı bana. Öyle hafiften bir çıtlattıydı.
Çıtlattı ne ya? Çıtlattı ne demek anne? Sen böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın anne? Yazıklar olsun size be. Benim bundan sonra ne senin gibi bir annem, ne de senin gibi bir kardeşim var artık, anlıyor musunuz? Ben yokum artık, yokum!
Mavi, bırak. Bunlar yüzünden kendini yıpratma.
Birgül. Sen de kalan elbiselerimizi, eşyalarımızı falan bavullara koy. Servet'le beraber ondan sonra gel.
Oldu Safiye. Allah'ım sen bizi neyle sınıyorsun ya Rabbi?
Ya Mavi. Bunları konakta niye istemediğimi anladın mı yavrum? Bunların göğüslerinde kalp yok. Bunların göğüslerinde taş var. Taş.
Doldurma kızımı. Senin göğsünde taş var. Şu konağa nefret tohumlarını eken sensin Refika Hanım. Sensin.
Ben kimsenin ocağına incir ağacı dikmedim.
Anne. Baba. Daha fazla burada durmayalım. Hadi gidiyoruz.
Çekilin.
Yenge hadi.
Hadi. Sevda.
Safiye, iyice sar. Çok soğuk dışarısı, üşümez.
Ya bırak Fatma ya. Sokağa atılırken ses çıkarma. Şimdi böyle numaradan ağla. Çık.
Ben ne ettim ya Safiye?
Beğendin mi yaptığını? Aa bak ablanla aramı bozdun.
Anneciğim. Ya sen şu anın tadını çıkarsana. Sana yaptıklarını unuttun mu? Refika'nın senin eline dilenci gibi 5 lira verdiği günü unuttun mu? Onu hatırla yine kinlen.
Doğru. Bir amanatı var bende. Doğru.